16 Haziran 2022 Perşembe TV yayın akışına dair detaylar belli oldu. Dizilerin birçoğunun sezon finali yapmasıyla kanalların akşam kuşağında yer alan boşlukları sinema film, diğer yandan kalan diziler de final ve sezon finali bölümleriyle izleyicinin karşı. İşte bugün Kanal D, Show TV, ATV, TRT1, Star TV, TV8, Fox TV'de yer alan filmler, diziler ve tüm programlar. 16 Haziran 2022 Perşembe akşamı televizyonda sadece iki dizinin yeni bölümü seyirciyle buluşuyor. Bu diziler de final bölümüyle izleyenleri ekranlara kilitleme. ATV'de tam 141 bölüm boyunca boy gösteren Bir Zamanlar Çukurova dizisi bu akşam son kez seyircisinin karşısı. Diğer yandan Kanal D'nin sevilen dizisi Camdaki Kız da bu akşam sezon finali yapıyor. TV'de Hedefteki Adam, TRT1'de Uzaydan Gelen Fırtına, Star TV'de Efsane Sürücü isimli yabancı sinema filmleri 16 Haziran Perşembe akşamının yayın akışında yer. 16 Haziran 2022 Perşembe TV yayın akışı. Kanal D yayın akışı. 072.00 küçük A.092.00 Neler oluyor hayat 11 Yaprak Dökümü. 13 2.00 Gelinim Mutfakta. 16 2.00 Aşk-ı Memnu. 18 2.45 Kanal D Ana Haber 20 Camdaki Kız. 00 2.15 Seversin. 03 2.00 Gelinim Mutfakta. 05 2.15 Yabancı Damat. Show TV 6 Yeni Gelin. 08 2.15 Bu Sabah. 12.30 Şef Kapımda. 12 2.10 Gelin Evi. 15 2.00 Didim Arslan Yılmaz 18.45 Şov Ana Haber. 22.00 Güldür Güldür SOW. 00 2.15 Yabancı Sinema Hedefteki 2.15 Yabancı Sinema Hedefteki Adam. 03 2.45 Kayıp İnci. A.T.V. Yayın akışı. 06 2.15 Kuruluş 8 Kahvaltı Haberleri. 12.00 Müge Anlı ile Tatlı Sert. 13 2.00 TV Gün Ortası. 14 2.00 Zahide Yetiş ile Mutfak Bağı 16 Esra Erol Kesme İşareti de. 19 2.00 ATV Ana Haber. 22.00 Bir Zamanlar Çukurova. 00 2.20 Nihat Hatipoğlu ile Dosta Doğru 1.30 Yabancı Sinema Kıyamet. 03 2.20 Zahide Yetiş ile Mutfak Bahane. 05 2.35 Kuruluş TRT1 yayın akışı. 05 2.45 Hapishanedeki Çiçek. 08 2.45 Doktor Yere Bakan ile Hayatın 10 Alişan ile Gülümse Hayatı. 12 2.45 Türkiye'nin Mutfağı. 15 2.15 Gönül Doğan. 19 2.00 19.55 İddiaların aksine. 22.00 Yabancı sinema Uzaydan Gelen Fırtına. 002.15 Kasaba Doktor 3.10 Gönül Doğa. Star TV yayın akışı. 072.00 Mesut Yar ile Bugün. 092.45 Sabahın Sultanı Seda 13 Serap Paköz ile Gerçeğin Peşinden. 16 2.00 Güzel Köylü. 18 2.30 Star Ana Haber. 22.00 Yabancı Sinema Efsanesi 1.15 Yabancı Sinema Çifte Soygun. 02 2.30 Sabahın Sultanı Seda Sayan. 05 2.00 Güzel TV8 yayın akışı. 06 2.30 Oynat Bakalım. 07 2.15 8'de Sağlık. 08 2.30 Müge ve Gülşen'le 2. sayfa 11.15 Annenin Sırrıdır Çocuk. 14 2.45 Canım Annem. 16 2.00 Zuhal Topallı Yemekteyiz. 22.00 Survivor 0.15 Survivor Extra. 02 2.15 Canım Annem. 03 2.00 Zuhal Topallı Yemekteyiz. 05 2.00 Müge ve Gül Sayfa. Fox TV yayın akışı. 08 2.00 İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat. 12.45 11 Çağla ile Yeni Bir Güne. 13 2.00 En Hamarat Benim. 16 2.00 Gizli Saklı. 19 2.00 Selçuk Tepeli ile Fox 20 Senden Daha Güzel. 22 2.45 İyilik. 01 2.30 Çalgı Çengi. 03 2.15 Bay Yanlış. 04 2.36 Aşk Yeni.